Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Sizlerle birlikte şey yapacağız.
yani şey yapacağız. Ee, şu an arkadaşlar belli sesimden e, hastayım arkadaşlar. E, bugün siz ama hasta halimde bakın kardeşime sonra o bile duygulandı. Dedim ki olsun video çekeyim arkadaşlarım için dedim. Arkadaşlar lütfen bu videoya like atın. Abone olun. Bakın sizin için çok hastayım. Yarın iki üç gün okula gitmeyeceğim zaten bu halimde. Yani <coughs> lütfen like atın. Kanalıma abone olun. Sizin için hasta halimde maç oyunu oynuyorum. Bugün vardı arkadaşlar Dünya Süper Lig oynayacağız. Maç oyunu. Neyse. <coughs> Dostluk. <coughs> Biz Türkiye olalım arkadaşlar. Onlar Avustralya, İsrail arkadaşlar, o, onlar biliyorsunuz düşmanımız. Ay, ay, ay. Ama arkadaşlar sizin <coughs>
Arkadaşlar bu çocuğu hasta halini üzmeyin yani, like atın yani.
Arkadaşlar lütfen ya. Hava yağmur tamam. Hadi arkadaşlar madem dizelim. Güzel. Evet, değişiklik.
Arkadaşlar ben bunu Java ekleyeceğim oynama.
Tamam. Aa! Ya bir tane ne alakasın ya? Neyse. İyi su için biri de arkadaşlar. Ya su her zaman iyidir. Yalan söyleme. <coughs> Ya şu ne ya? Şu ne ya? Petlas. Beyler. YouTube Reels'in reklam sanmasın. Kısa pas dedim ve gidiyorum. Arkadaşlar top Nehut'ta. İsraillere gol atıyoruz. Gidiyoruz. Gidiyoruz ve nasıl ayaktan kaptı ya hile ya bunu neyse. Ee, bir kodu kaleci helal olsun. Oha. Top kapma. Aa, şöyle pat. Özel özel. Şöyle. Şöyle. Evet. Evet, bam. Gol attı. Bakın golü, gol izlemeyin ya arkadaşlar, çok uzun oluyor. Şöyle bir tane koy. Bir tane. Aa, penaltı. Penaltı çekiyorlar. <coughs> Helal olsun. Ama bizi yenemezsiniz. Nehut da top arkadaşlar. Nehut güzel oyuncu olan Nehut. Nehut ne yaptın Nehut? Arkadaşlar Samet de top. Toruncu abi isimleri niye yanlış yazdın neyse. Oha! Gol yiyoruz. Kaptım topu beyler. Şöyle kısa pası verdim. Uzun pası verdim. Ya nereye veriyorsun lan? Arkadaşlar bu oyun PES'ten çok daha çirkin. PES daha iyi ya. Keşke arkadaşlar telefonda hafızam olsa PES yüklesem. PES iki bin yirmi bir maçı oynayabiliyoruz. Aslında biliyorsunuzdur. Emirhan Kuru'dan neyse. Pa Aa! Bak abi bende niye full olmuyor ya? <coughs> Bak. Bir tane vur. Torun. Torun da top. Hayır. Güzel. Evet. Evet. Evet ve bir tane. Ya abi at artık ya. Abi atmadı beyler. Gördünüz mü ya? Atmıyor. Şöyle bir verdik mi? Şut derken. Aa. Arkadaşlar şut. Ve penaltıdan gol değil abi. Arkadaşlar gol değil. Olsun. Nehut. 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 Abi. Arkadaşlar topu atmıyor bunlar ya. Niye ya? Güzel. Tamam. Samet. Samet vurdu ve direkten döndü kaleci kendi. Bakın iyi izleyin. Allah aşkına izleyin. Kafa attı kaleci. <laughs> Kalkan derken topu kendi kalesine attı. Kafasıyla. <laughs> Koca kafalı. <laughs> Neyse. Şöyle bir vuralım arkadaşlar. Sesim bu arada çok kötü gelecek ya. Çok kötü gelecek derken gol mü? Değil. <coughs> Şöyle. Şöyle bam. Bu arada arkadaşlar okul nasıl gidiyor yorumlara yazın. Yorum, bu arada yorum. Bu aralar videolarımda görüntülemeler. Görüntülemeler çok az like'lar arkadaşlar. Üstüne üstlük zaten hiç yorum olmuyor ya. Beyler lütfen yoruma biraz dikkatli olalım. Çok seviyorum ben yorumu ya. Boom! Aga be. Samet, Samet, Samet. Topa koyup gol attı. Ve gol attı. Helal olsun.
Lan içeri girdi. Lan içeri girdi. Lan lan oy oy.
Durun, durun. Arkadaşlar karşımıza. Oha, oha dur. Hadi durun, durun, vur, vur ya. Abi niye vurmuyorsun abi sen?
Oh.
Bu arada arkadaşlar bu ses kaydı sürekli çok az kaydediyor derken gol değil.
Ölüyordum. Arkadaşlar zombi saldırısına uğradım, yarım kalple kurtuldum.
Arkadaşlar ya. Ee, ne diyordum? Ha, bu arkadaşlar her videomda bu sesler çok az geliyor. Ee, o sorunu arkadaşlar ben kulaklık alırsam kumbaramda para biriktiriyorum. yüz altmış lira falan var. Onunla bir kulaklık almayı planlıyorum. O kulaklıkla artık sesim arkadaşlar güzel gelecek sesim. Yorumlara zaten sesim yine kötü geleceğini biliyorum ama gelmez belki. Aga. Aga gol atabilirler. Gol atabilirler derken Virkun tuttu. Helal olsun. Pas. Pas Samet'te. Samet'te top. Bam ve aga oha nasıl tutuştu gördünüz mü be adam. Helal olsun oğlum İsrail'e. Helal diyorum lan. Ah. Ses açalım. Ses kısalım ya da. Azıcık açalım. Şöyle. Nereye atıyorsun? Arkadaşlar ben buraya atmamıştım ya. <coughs> Neyse. Mehut. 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 Aa. Neyse. Şöyle top kap. Vay be. <coughs> Tuttu. Ha arkadaşlar video bayağı olmuş. Neyse arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir, eğlenmişsinizdir.
Daha fazla video istiyorsanız like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayalım.
<coughs> Daha fazla böyle video istiyorsanız aşağıdan like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz, bay bay.
Bay bay.